Bu videoda belge silme işlemlerini göstereceğim. Silme işlemlerini yapmadan önce belgelerimizi saklayalım. Şu an kitaplar içerisinde belgelerimiz bulunuyor. Bunu saklamak için buradaki Export Collection butonuna tıklıyoruz. Export Collection butonu bize query ya da Full Collection olacak şekilde saklama imkanı veriyor. Export Full Collection diyebiliriz ya da db kitaplar nokta find diyerek bir query oluşturabiliriz. Bu query'e göre de saklama işlemini gerçekleştirebiliriz. Evet, burada alanlar isteniyor bizden. Bütün alanları seçiyorum. Ondan sonra da hangi tipte e, dosyanın tipini belirtiyorum. JSON tipinde olsun ve saklanacak olan output'u belirtiyorum. Buradan browse diyerek hangi klasörde saklamak istiyorsak seçebiliriz. Evet, artık exportladık. Yolunu verdik. İnceleyecek olursak verilerimizi JSON tipinde kitaplar nokta json adında dosyamız oluştu ve burada direkt JSON tipinde verilerimiz saklanıyor. Artık silme işlemine geçebiliriz. Verilerimizi koruduğumuza göre silme işlemini yapacağım. Silme işlemini delete one ve delete many metotlarını kullanarak yapıyoruz. D B nokta kitaplar diyeceğim. Nokta delete one. Çok önemli silme işlemi. Çünkü bir hata yaparsak silme işleminde bütün verilerimizi kaybedebiliriz. Delete one'ın içerisine süslü parantez açtım. Hangi veriye göre getirme işlemi yapacağız? I D alt tire I D diyorum. Ardından object I D diyorum. Object I D olarak saklanıyor. Çift tırnak içerisinde de silmek istediğim veriyi şöyle verinin I D'sini kopyalayalım. Yapıştırdıktan sonra Enter'a bastım. Şöyle Enter'a basıyorum. Bize silindi bilgisini veriyor. Deleted count'u da bir olarak gösterdi. Kitap biri silmiş olmamız lazım. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi artık kitap bire sahip değiliz. Birden fazla belge silmek istiyorsak ne yapacağız? Birden fazla belge silmek istiyorsak delete one'ı kullanamayacağız. Delete one bir tane belgeyi siliyor. Delete many'yi kullanacağız. Delete many ile herhangi bir alana göre sildirebiliriz. Çünkü I D alanı belgemize özel olduğu için I D alanına göre sildirmeyeceğiz many'de. Many'yi nerede kullanacağız? Örneğin yazar iki olan bütün verileri sil diyelim. Zaten bir tane var burada. Şunu da değiştireyim. Şöyle bunu da yazar iki yapıyorum.
Update dedim. Yazar iki oldu. Yazar ikiye göre yaptığımda nasıl yapacağım? Burada bulunan süslü parantezler içerisine yazar ad diyorum. Yazar ada göre silme işlemi yapacağım için. Geliyorum. İçerisine de yazar iki olanları siliyorum. İki tane verimiz vardı. İki tane verinin silindiğini gördük. Sayfayı yenilediğimde bu iki veri de gitti. Peki nesneye göre silme işlemi yapalım. Bizim burada yazar nesnemiz vardı. İçerisinde ad bulunuyordu. Onu sildirelim. Db nokta kitaplar nokta delete one diyorum. One diyeceğim. Sonra süslü parantezi açıyorum. Nesnemiz yazardı. Yazarın içerisindeki ad alanına göre sildireceğim. İçerisinde yazar bir bulunuyor. Delete dedim. Delete işlemini yaptık. Buradaki yazar alanının içerisinde bulunan ad alanına göre silme işlemini yaptık. Evet, iki tane verimiz kaldı. Delete one ve delete many kullanarak silebiliyoruz. Tekrardan export ettiğimiz veriyi import etme işlemine geçecek olursak add data diyorum. Import file ile verimi, daha doğrusu dosyamı import ediyorum. Tıkladığımda böyle bir e, pop-up açıldı. Select a file diyerek dosyayı seçeceğim. Tipimin de JSON olduğunu belirteceğim. Import dediğimde de verilerim. Evet, kitaplar nokta json dedi. Import ettik. Bize iki tane aynı verinin olduğunu söyledi. Evet dedim. Bunları zaten e, aynı veri ise, aynı I D'ye sahip verilerse aynı veriler oluyor. Zaten yüklememize gerek yok. Var olduğu için tekrardan yükletmiyoruz. Silinen verilerimiz de böylece e, yeri gelmiş oldu. Kurtarmış olduk verilerimizi.